Merhaba Kanal Borsa takipçileri. Bugün sizlerle beraber genel bir inceleme yapacağız. Hektaş, Ereğli, Türk Telekom hisselerin gidişatı nasıl olur? BIST 100 önümüzdeki hafta içinde nasıl hareket eder? Bunlara bakacağız arkadaşlar, değineceğiz. Tabi bizim dediğimiz illaki olmaz ama piyasayı hiçbir zaman kimse bilemez. Ama sadece bir analiz yapalım. Ona göre bütçemizi ayarlamaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar BIST 100'ün yükselen trenddeki güzel bir destek noktasına geldiğini görüyoruz. Şu an günlerden pazar arkadaşlar. Pazar mı cumartesi mi? Cumartesi günü arkadaşlar. Pazartesi günü yani ayın 26'sında arkadaşlar. Şu an alımlar gerçekleşiyordur büyük ihtimalle. Ben de alım yaptım. Bir miktar Türk Telekom, bir miktar Hektaş falan aldım. Şu seviyelerden. BIST 100 ne tarafa doğru gider? Yani şu şekil, yani şu senaryoda arkadaşlar güzel bir yükseliş olmasını yeniden bekliyoruz. Çünkü sebebi güzel bir destek noktasında ve buradan sonraki direncimiz 5974'ler falan. Şöyle tam bakarsak eğer şöyle 5900, yani şu civarlar bizim sonraki direnç noktamız. Eğer öyle bir yükseliş olursa arkadaşlar buradan yukarı %8'lik bir yükseliş olur. Bu günlük grafikte arkadaşlar, haberiniz olsun. 4 saatlik grafiğine bakalım. 4 saatlik grafikte zaten daha da iç açıcı duruyor. Buradan güzel bir düşüş gelmiş. Buradan RSI zaten ucunu yukarı doğru verdiği için buradan buraya doğru bir yükseliş gelir. Ya da bu kanalın ortasında bir yerden böyle ya kalır yanından yeniden piyasa yükselirse eğer, kötü bir haber falan gelmezse piyasanın yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Türk Telekom'a bakalım birazcık. Türk Telekom bana en güzel kazandıran hisselerden birisi. Benim buradan bir maliyetim var arkadaşlar benim. Buradan alım yapmıştım. Şu anda %40 mı? Bakalım. %39, %40 civarında karım var arkadaşlar. Şuralardan falan girebilseydim eğer, şuradaki güzel dönüşler arkadaşlar. Şuradaki RSI'nin kesimine bakın bir. Şu dimdik yukarı çıktığı zaman şuralardan girseydim gerçekten daha tatlı olabilirdi ama ne yapalım? Şu anda da bu şekilde idare ediyoruz.
Portföyümde şu an Türk Telekom var, telekomünikasyonlardan. Yükselme hisselerinde Hektaş var. Tabi Ereğli olmazsa olmazımız arkadaşlar. Ereğli'de güzel şu seviyeler falan gelirse alım yapmayı düşünüyorum. Ayrıca Aksa ve Garanti Bankası ikisinden birisini portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Çünkü yani Demir Çelik'ten iki tane hissem var arkadaşlar. İskenderun Demir Çelik de var arkadaşlar. İskenderun'u güzel bir seviyeden alamadım, yakalayamadım. Şuralardan falan yakalasaydık. Aynı şuradaki yükselişe bakın arkadaşlar. Burada yine alttan yukarı değil ama yani bayağı bir yükseliş olmuş. Şuradan şuraya bir bakalım yüzde kaç yükselmiş. %40 civarı falan yükselmiş. Ama ben buradan aldığım için şu anki karım %7'lerde falan. Türk Telekom'daki gibi şuradaki kesişim aynı. Neredeyse. Yani aynı yerlerden aynı gün içinde yükselmeye başlıyor. Zaten piyasanın genelliğini hep aynı şekilde gidiyor. İstisnalar oluyor tabi. Sasa mesela son zamanlarda demek istedim yani şuradan buraya kadar olan kaç gün? Son bir aydır yani 40 gündür falan bir düşüşte. Ama buralardan güzel bir şekilde toplarsanız arkadaşlar sizin yararınıza olabilir. Vestel ve Karademir, Karabük Demir, Çelik çok güzel seviyelerden de hiç almadım arkadaşlar. Keşke alsaydım dediğim hisselerden yani bu ikisi var. Tabii Vestel de var. Sadece böyle açıyordum. Grafiği inceliyordum. Vestel'de yani en yüksek şuraya kadar yükselmiş. Şuraları şuraya kadar. Fibonacci çizmiştim. Yani bayağı oldu bu Vestel'i izlemeyi bırakalı. Hani 3 6 9 bir 3 ay önce falan şu seviyelerin herhangi birisini alsaydım burada trend falan çizmişim. Şuradan bile alsam şu an gayet güzel karım olacaktı ama sadece açıp kendimi geliştirmeye çalışmıştım. Bir alım yapmadım. Acemice bir şey yapmayayım diye ama yani %180'lik bir kar var. Şurada 244 gün içinde. Tabii gün çok fazla gelebilir ama pek böyle bir yok bence arkadaşlar. Uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız alın ve unutun. Hani al unut şeyi var ya herkesin aklında. Altın aldım unuttum, gümüş aldım unuttum. Aynı o şekilde mesela temettü hissesi alın. Ereğli. Temettü deyince akla gelen ilk hisse Ereğli arkadaşlar. Türk Telekom mesela. İskenderun Demir Çelik. Bunlar çok güzel hisseler. Yani alın. Şu haftalık grafikte bakınca zaten piyasa sürekli abi sürekli yükseliyor ya. Şuralarda mesela 4 liralardan. Keşke şuralarda yani başlasaydım. 2140 gün falan diyor ama yani keşke şuralarda falan piyasaya girme şeyim olsaydı. Piyasa geri düşer belki. Hani BIST 100 seçimler falan yaklaştığı için arkadaşlar.
BIST geri bir toparlama falan yapabilir belki 618 seviyelerine. Öyle bir toparlama olursa da eğer zaten dur hangi şey dedim ben? Yeniden şu bölgelere falan 21 lira seviyelerine doğru geri çekilir. Benim düşüncem ama bu olası bir düşüş senaryosunda olur. Düşmezse piyasa her zamanki gibi millet yani yatırım aracı arıyor artık. Kripto paraların zaten hali belli. Bitcoin falan 16.000 dolarlarda. Yani çok fazla batan olduğu için millet artık hani bu şekilde hisse almaya daha fazla yöneliyor. Çünkü enflasyon artıyor. Millet kendisini enflasyona karşı korumak istiyor. Böylelikle arkadaşlar piyasa ister istemez yükseliyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sadece böyle genel bir şey yapmak istedim. Bilgilendirme mi diyeyim, analiz. Şuradaki hisselerin bilgilendirmesini yapmak istedim. Eklemek isterseniz falan arkadaşlar bir portföyünüze hisse Ereğli'yi 40 lira seviyelerinden alırsanız sizin için gayet iyi olabilir. Ya da beklersiniz, bakarsınız daha güzel bir alım yeri gelir. Çünkü RSI ucu ve Wave Trend şu an sat vermiş. Zaten RSI de buradan sat verdiği için şurada yatay trendde. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlı günler.